Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte bugün mega kumbaramızı açacağız. İlk önce mega kumbaramıza başlayalım. Galiba ilk önce biraz C T'den C T'deydi. Mega, megamızı bir açalım. yüz altmış ver, beş yüz sekiz altı, iki yüz on üç güç puanı yirmi mi? Aga be, çok az. Süper Ender bir kere kırk tuttu. Gizemli aksesuar nedir ya? Keşke saati çıksam. Süper Ender. Süper Ender. Gizemli. Aga bari bir karakter verdi bari. Süper Ender. Ender. Süper Ender. Ender. on iki kaldı. Süper Ender. Ender. Süper Ender. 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 Destansı. iki yüz altı. Ender. Ender. Süper Ender. Destansı. Hepsi bana şey istiyor. Aksesuarımız da açıldı. Neydi? Ne zaman bir topluluk mu? Yok. Bir topluluk etkinliği falan var mı? Bir bakak. Bir topluluk etkinliği falan. Topluluk yok. Haberlere bir bakalım. Bazen bir, bir topluluk etkinlikleri geliyor da onu merak ettim.
Aşkım benim tepsi masanın üstünü temizle.
Tamam. Temizliyorum. Herhangi bir etkinlik falan yok arkadaşlar. Neyse. Bir hesabımıza bir giriş yapalım. Brigitte Baba Pro Berat. Hesaba giriş yaptık. Bundan da mega kumbara dolu. yüz altı mega. elli sekiz altı. Babam. Ender. Süper. Süper Ender geldi. yüz altı. Yine Süper Ender. Destansı. Ender. on krediydi. Süper Ender. elli bir puan. Ender. elli altı. Ender. yirmi beş bir puan. Gizemli. Aga keşke çarşı versen iyi olacak. Ender. elli altı. Destansı. M C'nin rozeti. Süper Ender. yüz altı. Süper Ender. Destansı. T'nin nin şeyi rozeti D P katıcısı destansı.
Destansı. Oradan da Spray Penny'nin Süper Ender. elli bir puan. Ender. elli altı. Ender. Bu hesap bayağı şanslı çıktı. Hadi buranın aksesuarı çıktı. Buradan da günlük bölümümüzü topluyor. Bir de bu kulübe gelmek iste bu kulübe gelmek isteyenler en az üç bin kupa ve üzeri alımları yapıyoruz. Gene başkan yardımcısıydı aslında ama ben şöyle bir karar aldım. Kulüp ismi değişmesinden dolayı şikayet ettikleri için ben de ben de böyle bir karar aldım. Herkesi K D yapmakla kaldım.
Üç sıfır niye yaptın sen?
Aslında herkesi K D yapmak daha mantıklı olur ya.
Ha,
Kişimiz böyle geleni, geleni bekliyoruz. O iki gün girmemiş. Bunlar da girecek şimdi. Şimdi ilk önce Superman'e bir girerim. Buna bir girerim. Mega Kumba etkinliğimiz bitti orada. Şu an kırk attık. kırk attık. altmış açacağız. altmış üç olacak. Destansı. Ender. Tamam. Ender. Ender. Süper Ender. Ender. Kredi iyidir. Destansı. Ender. Destansı. Bunun rozeti. Süper Ender. elli bir puan. Ender. Y P katlayıcı. Ender. Y P katlayıcı. Süper Ender. elli bir puan. Ender. Destansı. Birinin rozeti. Yine destansı. yüz elli kredi severiz. Süper Ender. yüz altı. Ender. elli altı. Ender. Boş ver. Ender. on kredi. altmış üç. Gizemli. Bazen böyle şeyler şunları artık. Bundan da Ender. Ne kadar şanslı çıktı bu hesap. on kredi aldık. Bir şey kaldı. Vahşi yürek bire. Bu hesabımıza bir geçelim. altmış üç.
Video çekiyorum. Video çekiyorum. Mega kumbaramızı attık arkadaşlar. beş yüz sekiz bir puan. Destansı. Destansı yine. Süper Ender. Ender. Destansı. Süper Ender. Destansı. Şurası. Ender. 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 Aga niye bir şey çıkmıyor? Süper Ender. Tamam. Ender. Süper Ender. Ender. En Süper Ender. Otuz altı. Buradan da hesap şansı çıktı. Aha proaktif. Yan hesaba bir geçelim. Vahiresti. Kaç hesabı var? yirmi, kırk, altmış üç, üç tane var. seksen üç, yüz üç, yüz üç, yüz üç tane diye hesap açtık. yüz üç. yüz üç tane tarih hediyesi. Buradan da bitti. Bundan da açalım. Lütfen yüz altı, altı, beş, yüz sekiz, lütfen yüz on üç. Ender. Geldi. Yine Ender. Ender. Süper Ender. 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 Süper Ender. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Ender. Süper Ender. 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 Destansı. Güzel bir şey verseydin bari. Yine destansı. Dönemlerde de şansı var. Bu hesapta da da şanssızmış. Niye ödül gelmiyor? Biz biz geçen YouTube Osman'da çok toplayamamıştık. Bu klipte çok topladık. Tabii ki destekçilerimiz sayesinde. Özellikle benim Superman hesabım çok çok güzel iş başardı valla. Neyse. Kayıt aktif olmayan var mı? Sonrasında önümüze bir geçelim. Aktif olmayan en az beş gün beş gün.
Yok. Yok. Neyse. Biz bir şeye bir şeyimizi bir geçelim. Sürekli biraz biraz şey yapalım. Biraz şey katalım. Gami, gaminet mi? Gaminet değil de starr hediyesi katalım. Bu hesapta kasılsın. Bin kupa yapmak istiyorum ben bu hesabı. Bu videonun içerisinde ben bin kupa olmak istiyorum. Nereden başlayak? Savaş topundan başlayalım. Alex Pro'yu bir davet edeyim. Gel mi Alex? Gelmiyor. Ne, tamam. Ne yapalım? Gelmese gelmesin. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Rakip güçlü. Biraz dikkat edelim arkadaşlar. Burada taktik yapalım. Burada rakibin mermisini saymakla yapalım. Tamam, mermi sayamadım ama. Oğlum, insan çok kötü olduğu için yürüyemiyoruz. Desteğe giderim bak. Siz mermi sayamıyorsunuz ki. Ben sadece ben sayıyorum mermi.
Nereye gidiyorsun sen? Dolaba koydum dolaba. Çantana.
Pes etmek yok. Kaç kupalar lan? Kaç kupalar? Sizin yüzünden yeniliyoruz.
otuz dokuz bin. İyi aslında. O da kırk altı bin iyi senin. İyi aslında para. Benim. Oo, neyse. Baba Pro'yu davet edeyim. Gel bakalım. Videodayım. Videodayım. Merhaba. Video. O da merhaba diyor. Tamam zaten. Hazır var. Baba Pro'yum. Lütfen yapar, yapabilirsin.
I could do this if I wanted to.
Oo, bastı. Dikkatli aksesuar var.
Get away from me! This is so lame. This is so lame. Leave me alone. I could do this if I wanted to. This is so lame.
Aferin. Bundan da bir aldım. Ender. Evet arkadaşlar, burada videomuzu kapatıyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.